Merhaba sevgili yengeçler. Bugün 6 Eylül Cuma, Venüs günündeyiz. Bugün özellikle iş yaşamınızdaki olumlu gelişmeler sizi mutlu edecek gibi görünüyor. Ufak tefek şeylere moralinizi bozmayacak, önümüzdeki günler boyunca da sıkıntılarınızı giderecek yeni hamleler yapma konusunda daha iradeli davranacaksınız. Burcunuzu dinlediniz. Bugün 6 Eylül Cuma, Venüs günündeyiz. Başak Burcu'nda ilerleyen ay öğlen 13.11'de Merkür'le birleşecek ve ardından boşluğa girecek. Sabah saatlerinde iletişim ve zihinsel faaliyetlerde artış olabilir. Detay gerektiren işler, hesap ve düzenlemeler için sabah saatlerini daha verimli kullanabiliriz. Öğleden sonra işlerimiz çok hızlı ilerlemeyebilir ay boşlukta olacağı için. Bugün zihinsel yapımız daha analitik ve detaycı olabilir. Çevremizdeki kişilere karşı biraz daha eleştirel yaklaşabiliriz, kusur bulabiliriz. O nedenle dengeli davranmaya çalışmalıyız. Ay akşam 22.14'ten itibaren Terazi burcunda ilerlemeye başlayacak. Denge, huzur, uyum arayışımız akşam saatlerinde artış gösterebilir. İlişkilerimizde anlaşma zemini bulmamız daha kolay olacaktır. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.